Evet değerli dostlar. Şu an tarlaya gidiyoruz yine. Kolay gelsin. Damla sulama yapmak için tarlaya gidiyoruz. Ekipmanlarımızı aldık. Burada oporumuz falan her şeyimiz var. Tabii traktör olduğu için biraz garip oluyor ama şu an gidiyoruz. Orada da çekim yapacağım. Malzemelerimizi aldık. Damla sulama için gerekli. Buradan yukarı döneceğiz. Şu an bizim mavi traktör de burada şu anda yapılıyor. Hey gidi hey, orada bak. Burası bizim köyümüz. Şimdi Massey Ferguson'la gidiyoruz. Hazırlığımızı yaptıktan sonra da New Holland'la gelip su dolduracağız tankerimize. Oh, kirazlar da büyümüş.
Burası üzüm bağları. Evet, ekinler sararmaya başlıyor. Birkaç hafta içinde biçim başlar. Tarlamıza geldik. Amcam dur ben açayım. Bekle. Hop. İşte böyle küçük küçük fidanlarımız var, ağaçlarımız var. Bunlara damla sulama yapacağız. Dolduracağız. Kendiliğinden damlayacak ağaçların diplerine. Evet, bir tonluk depomuzu indirdik. Şimdi hortumumuzu seriyoruz. Tamam, tamam amcam. Bak bir tane en uca, bir tane ortadan.
Sen oradan komuta vereceksin işte, dolaşma.
Tamam amcam. Evet. Borularımızı döşüyoruz.
Öyle ikinci sıra gidiyor. Aşağıdan 3 ve 4.
Belki gibi sağlamdır. Bakalım bir şey olmaz.
Yani şimdi yerlerini deliyoruz. Şimdi cep telefonu olduğu için size nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Şöyle bir aletimiz var. Bunu getiriyor, böyle ucu çıkıyor. Buraya böyle deliyoruz. Bir tane de buradan deliyoruz. Amcam da takıyor. Amcam şunu çek şöyle bir delerken. Şöyle deliyoruz kenarından. Biz arasına 20 santim bırakıp bir tane de deliyoruz ki ağaçlarımız suya doysun. Şimdi amcam da takıyor şimdi orada vanasını. Tak amcam. Vananın takılışını da gösterelim. Şöyle küçük küçük vanaları var. Yani çok basit bir işlem. Evet, tak da. Bak, vana dediğimiz şey de şu. Böyle ucunu çeviriyorsun şu kırmızıyı.
İstediğin ayarda.
Ona göre istediğin ayarda yapıyorsun. Böyle 100 metre gidiyor işte. Orada da diğer hortum var. Onun altında bir hortum. Böyle ayarlamaları yapıyoruz. Evet değerli dostlarımız, şimdi de sulamaya gidiyoruz. Şimdi su bağlayacağız. Oraya koyduğumuz bir tonluk depomuza su dolduracağız. Arkamızda su tankerimiz. Oo, döküle döküle gidiyoruz valla. Yolları suluyoruz. Hava da biraz serinledi şimdi. 26-27'ye kadar düştü. İnşallah bulutlanıyor bakalım. Yağsa güzel olacak. Evet, geldik. Şimdi borularımızı takacağız. Şimdi bu tankerden oradaki bir tonluk tankere şey yapacağız. O bir tonluk önce bir sırayı sulayacak. Daha sonra ikinci sırayı, daha sonra da üçüncü sırayı. Yeter zaten. Biz öyle profesyonel reçberlik yapmıyoruz şu anda. Her şey hobi için. Ha amcam?
Hobi amaçlı, hobi.
Hobi amaçlı, aynen. Suyumuz bol. Makinamız, edevatımız bol. Tarlamız da yeterli. Ta ortaki, öteki uca kadar gidiyor işte. Toplamda 5 dönüm. Şu an suyumuzu dolduruyoruz. 2-3 dakikaya dolar. Buradan çekiyor suyu.
Doluyor, doluyor. Sistemimiz bu arkadaşlar. Böyle bu borulara böyle küçük küçük vanalar takıyoruz. Bu vanaları böyle çevirdik mi açılıyor. Bir tanesini takayım hemen. Bunu nasıl gösterebileceğim cep telefonuyla da biraz zor oluyor ya. Bak şurada delik deldik. Bunu buraya takıyoruz. Tamamdır. Sonra şunlar böyle vana, küçük vanalar. Açtığınız zaman su geliyor. Böyle koyuyoruz. Tabi normalde birer tane yapıyorlar da biz iki tane yapıyoruz. Yani şey bol olsun diye. Yani suyumuz da yeterli depomuzda. O yüzden biz ikişer tane yapıyoruz. Hava iyice doldu amcam. İnşallah yağar ya.